E Y T Haberleri YouTube kanalındasınız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Sizler için E Y T haberleri bulmaya, her gün yeni bir haber e, keşfetmeye çalışıyorum. E, emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Bu tek formül konusunu araştırdım bugün de. Tek formül hangisi? Tek formül. Bizim tek formülümüz var. Türk formülü var. Hani Finlandiya'dan, Almanya'dan bize ne gibi söylemler var ya, bunu araştırdım bugün de. Kulislerde konuşulan e, tek formülden bahsediyorum. Erkeklerde dokuz bin gün, kadınlarda yedi bin iki yüz gün. Yani yirmi beş yıl ve yirmi yılı tamamlayanlar sekiz yüz elli doksan dokuz öncesi işe girmişse emekli edilecekler. Formül buymuş. Tek formül dediğimiz şey buymuş. E, bu kapsamda e, Türkiye'de bir milyon kişinin olduğu belirtiliyor ve her yıl dört yüz elli bin kişi emekli oluyor. iki bin yirmi üç yılında düzenlemenin hayata geçmesiyle beraber o yıl Türkiye'de bir buçuk milyon kişi emekli olacak. Kuvvetle muhtemelen bakanın masada olduğu e, belirttiği formülde buymuş gibi görünüyor şu anda. Tabii başka formüllerde gündeme gelebilir ama kulislerde konuşulan şey tam olarak bu. Çalışmaya son şekli verildikten sonra Cumhurbaşkanlığı onayını sunulacak ve oradan çıkacak nihai metin T B M M gündemine getirilecekmiş. Yani e, bunu da yazan kim biliyor musunuz? Milliyet Gazetesi yazarı Zafer Şahin. E, kulislerde anlatılan e, formülü bu şekilde anlatıyor. E, Şahin konuşmasında şu ifadelere yer verdi. Milyonlarca insanın beklediği E Y T'de artık sona doğru yaklaşılıyor. Dün kabine sonrasında Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in açıklaması dikkat çekti. Bunlardan birincisi E Y T ile ilgili masada tek formül olduğunu söyledi. Peki bu formül ne? Bu formülle e, araştırma neticemde e, yani yirmi beş ve yirmi yılı tamamlayanlar doksan dokuz öncesi, sekiz Eylül doksan dokuz öncesi e, emekli edilecekler. Bu da yani şu an an itibariyle bir milyon, e, iki bin yirmi üç yılında e, hayata geçerse eğer bir buçuk milyon kişinin emekli olması muhtemel e, görünüyor. Acaba doğru mu? Yani kesin bir şey mi? Değil tabii ki. E, ayet değil nihayetinde. Ama e, kuvvetle muhtemel formülde bu olduğu konuşuluyor. Çünkü e, tüm E Y T'lileri kapsayan e, bir kanunun çıkması bizim beklentimiz. Başka da yolu yok. İşte şu formül ya da bu formül beş numaralı on numaralı formülü kastetmiyoruz biz. Bizim bize göre tek formül hangisi? doksan dokuz öncesi, sekiz Eylül doksan dokuz öncesi bir kişi işe girmişse yaşı kaç olursa olsun, primi ne olursa olsun biz emekli edilmesi taraftarıyız. Sesimiz de her geçen gün daha yüksek çıkıyor. Biz istediğimizi alacağız. Bunda kaçar yol yok. Siz de benimle aynı düşüncedeyseniz videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ne kadar çok olursak hedeflerimize de o kadar kısa sürede kavuşuruz.